Nerede gömülürsek ya Rabbi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kabirlerimizin arasını açarak birleştir ya Rabbel alem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kolayı var. Benim dualarım kitabım var. Dualarım kitabımda bir salavat var. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin salaten tekûn leke rıdâ ve lehu cezâ ve hakkı yedâ. Bu kadar. otuz üç kere bunu her gün okursan, dünyanın neresinde gömülsen, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le senin kabrinin arasını açıyorlar, birleştiriyorlar, sen Medine'den çıkıyorsun. Zor mu? Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin salaten tekûnü leke rıdâen ve lehu cezaen ve le hakkı yedâen. Duruşta salaten tekûnü leke rıdâ ve lehu ceza ve le hakkı yedâ. Hatta daha kısası ve lehu ceza da yok. En kısası Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin salaten tekûn leke rıdâ ve li hakkı edâ. Ondan sonra uzunu da var. Ve atil vesilete o yedi kere. Bu her gün otuz üç kere. O uzunu cuma günleri yedi kere. Ya her gün otuz üç kere bu okunur ya. Medine'den çıkmak için mahşere. İnşallahurrahman cümlemize nasip eyle. Şimdi